Herkese merhaba. Kanala olan ilginizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sizden tek bir isteğim var. Alta bir like ve yorum atmanız. Kanalımız sizle beraber iki aylık olmakta arkadaşlar. Kimi videolar bin izlenme aldı, kimi videolar altı yüz izlenme. Bu gayet güzel bir ilerleme. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi Bitcoin'le analizimize başlayalım. Bitcoin ne yapacak? Bitcoin'de önemli noktalar şu aralık. Tabii imbalance var. Bunu aşağı doldurup yukarı alacak mı? Onu bekleyeceğiz ki bence dolduracak. Bitcoin altmış dört bin yüz kırk yedi civarlarına geldiği zaman long almaya bakacağım. Buradan sonra hedefim A T H'ı kırmak olacak. Bir sonraki A T H nokta atışı kırdık ama asıl o kırış benim için sayılmıyor. Tamamen kırmak olacak. Birinci bakılabilecek seviyeler burası olacak Bitcoin'de. Diğer bir seviyede şurada bıraktığı iğne şu aralık olacak arkadaşlar. Buradan da altına salarsa bu e, dibi kırmış olur. Piyasanın yönü artık bir tık daha aşağı bakacak gibi düşünebiliriz. Yani e, formasyon değişecektir. O yüzden bu, bu alt kısmı ben kırdıracaklarını düşünmüyorum. Fiyat en kötü ihtimalle buraya seker. Buradan yukarı gider. İki ihtimal var. Ya şurada minnacık bir düşüş olacak. Şuraya kadar bak. Şuradaki balansa kadar ya da buradan sekecektir fiyat. Bugün bu kısımları hızlıca atlamak istiyorum. Direkt altcoin'lere geçmek istiyorum. Çünkü piyasa canlı biliyorsunuz ki. Yakalanan fırsatlar oldu, kaçan fırsatlar oldu. Hepsini konuşacağız ve neleri yakalayabiliriz onlara bakacağız. Şimdi Ethereum'a geçelim. Bitcoin'de geçmeden son olarak şunu söylemek istiyorum. Pardon, size imbalanslardan sürekli bahsediyorum ya. Bitcoin'de şu dönüşü nereden aldığını sadece göstermek istiyorum. Bir farkındalık, bir ekstra bilgi olsun diye. Size şu kısmı çıkıştan sonra bak şu kırmızı mumda anlatmıştım. Demiştim ki bakın burada bir imbalans var. Yayınları izleyenler zaten biliyor bunları. İmbalans var. Buraya bir gün uğrayacak. Buraya bir gün uğrayacak. Arkadaşlar bakın buraları unutmayın. Ve şuraya da uğrayacak dedim. üç tane yer var. Bu kadar imbalans bırakıp giden bir şey elbet bir gün buraya gelecek demiştim. Dün tam olarak şu imbalanstan sekti bak. Tam olarak bundan sekti ve altında da elli yedi bin beş yüz on sekiz desteği var. Ben bu desteğe dokunup sekeceğini düşünüyordum açıkçası. Yalan yok, onu bekledim. Oradan alım yapacaktım. Bitcoin alamadım maalesef. Buradan geldi, sekti gitti. Tamam mı? Ve bir gün fiyat ne kadar çıkarsa çıksın. Yani elbet buralara uğrayacak ama bu demek değil ki hemen öleceğiz, şu an geliyor falan. Öyle bir şey değil bak. Nasıl gelebildiğini görün diye. Ve bu anlarda hani dün hep şu oldu değil mi? Ölüyoruz, bittik, patladık, ne yapacağız? Dönüyorum, piyasa yıkılıyor mu, şöyle mi böyle mi? Derken insanlar alım yapıyordu. Peki kimdi bu insanlar? Bir şeylerin farkında olan insanlar. Bir şeyleri takip edip öğrenen, yakalayan ucundan bu tarz insanlar. Buralara bekliyordu. Av gibi bekliyordu bak. Ve şöyle tek bir tane emirle beklemiyordu. Şurada bir emri vardı. Burada bir tık daha yüklü bir emri vardı. Burada bir tık daha büyük bir emirle bekliyordu. Bu hangisi dolarsa, üçü birden dolarsa adam köşeydi zaten. Dolduramamıştır büyük yani. Şurayı dolduran da aldı ve yoluna bakıyor şu anda. Altcoin'lerde de durum böyle. Bak ben de long yakaladım. Ama yakalayamadım. İçimde patlayanlar oldu. Floki, onu da anlatacağım. Şimdi Ethereum'e geçelim, devam edelim. Arkadaşlar Ethereum Bitcoin'den yavaş yavaş ayrışmaya başladı. Ethereum'da beni korkutan şey şuydu. Şu aralıkta kalması. üç bin altı yüz yetmiş yedi ile üç bin beş yüz seksen üç arasında kalması. Burada kalmadı fakat bunda da dikkat etmemiz gereken seviye şurada tek mumluk mükemmel bir imbalans var. Altta da iki tane desteği var. Görüyor musun?
Eğer ki bu burada şöyle bir çekilme yaparsa bak. üç bin altı yüz yetmiş yedi civarına bak. üç bin altı yüz yetmiş yedi ikinci destek bu üstte kalan. O yüzden önemli söylüyorum. Buna gelirse ben Ethereum'da long alırım. Hiç acımam. Ha, Bitcoin çok salarsa işte bu aralıklardan bir long bakarım. Baktım ki altlara geliyor. Yine dediğim gibi şu yine şu alanın kırdırmazlar kutuyla alalım. Orayı şurayı kırdıracaklarını düşünmüyorum. Zaten bir de aynı zamanda bak. Yani bunun döndüğü yerin şu güzelliğine bakar mısın? Hem iğneyle dönüyor hem de şeyden dönüyor. Desteğinden dönüyor. Çok tatlı bir şekilde ya. Bunun imbalansı burada günlükte falan olabilir. Şimdi orayı uzatmak istemiyorum. Bakmayacağım oraya. Şu aralıkta alırım. Şu iki aralıkta dediğim gibi üç bin altı yüz yetmiş yedi, üç bin beş yüz seksen üç. Orada da olmadı. üç bin iki yüz yetmiş dört civarlarında bir daha geleceğini hiç sanmıyorum. Ama gelirse oradan da bir long kesinlikle alırım. Totale geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar total iki bin yüz altmış sekiz trilyon dolara gelip nasıl bir ivmeyle döndü? Şunun güzelliğine bakar mısın? Yani şu arada her şeyi temizledi gittiler arkadaşlar. Piyasa şu an pırıl pırıl. Patlayan patladı, shortlar gitti, longlar bile gitti aralarda çok X'le işlem yapanlar falan filan. Ve yani şu çizgiye ben hadi burayı boş ver. Piyasada hani long bakılacak yer olarak söylüyorum. Şu benim şu çizgi var ya. Şu kırmızıyla üstüne attı ya. Ben oradan sonra gidip sağda solda ne varsa long baktım. Aldım da alabildiğimi. Çünkü kırmış, bunun üstünden şu retest oluyor benim için. Buradan sonra retest yukarı gidiyor, görüyor musunuz? Konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Ha şuna bakabiliriz. Totalde tepesine yaklaşmış. Bitcoin'in olduğu gibi. Buradan yine keza şu aralığa salabilir. Şurada da çok deli güzel bir imbalans var. Bu buraya salıp yukarıya dönüş almaya başladığında altcoin'lerde her türlü long alacağım. Şimdi Total ikiye geçelim. Total iki tabii ki de Ethereum ayrıştığı için Total iki de Total'den ayrışmaya başladı. Çünkü Total bütün piyasadaki para, Total iki Bitcoin dışındaki Ethereum dahil diğer paralar arkadaşlar. Total'de de yine aynı şekilde burada çok tatlı bir imbalans görüyoruz ama Total ikide ekstra olarak bir nokta sıfır doksan dokuz trilyon dolardaki desteği burada var. Total'e daha fazla aşağı saldırmak istemeyenler, Total iki saldırmak istemeyebilirler. Bu da altcoin'ler olacaktır. Şuraya gelir, şu desteğin altına salarsa bir bakarım. Çünkü biraz daha salabilir şu imbalansın dibine doğru. Oralardan alım yaparım. Ha geldi buraya, salmıyor şuradan. Yukarı atacaktır kendini. O arada altcoin'lere yine long bakacağım. Hemen hızlıca altcoin'lerimize geçelim. Shiba ile başlayalım. Arkadaşlar Shiba sıfır sıfır yirmi sekiz desteğini sıyırdı. Yani burada öyle bir durdu ki ben şunu bekliyordum Shiba'da. Tamam mı? Şu imbalansın içine girmesini. Girmedi. Bak Shiba girmedi. Şuradan sıyırdı ya. Şu giderken dedim ki bunu sokmayacaklar abi. Boş ver. Sen buna gir dedim. Ben buradan atladım abi. Hala da tutuyorum. Şeye kadar tutacağım ben bunu. Bir şuradaki tepeye kadar sıfır sıfır kırk beşe kadar. Ha ne zaman, ne zaman satarım hani şey olmasın diye. Tabii şöyle şeye gelince kar aldım. sıfır sıfır otuz beş seviyesinden bir karımı aldım. Girişim zaten şu aralıkta bir yerde benim değil mi? Baktım ki şu kırmızı var ya, şu iğne bak. sıfır sıfır otuz iki civarı. Onun altına kırarsa işlemi kapatırım. Daha da salarsa alt taraftan aynı bir yerlerden almayı beklerim. Peki bundan nerelerden abi giremeyenler biz nereden bakabiliriz? Ne olabilir? Yani artık gidiyor, ne yapacağız falan filan. Abi onlara destekleri kullanacaksın. sıfır sıfır otuz iki hatta sıfır sıfır üç yüz yirmi beşe gelirse bir bakılır. sıfır sıfır iki yüz seksen bir civarına gelirse bir bakılır. Buralardan alınır. Bir önceki iğneler şey yapılır.
Stop olarak kullanılır. Mesela örnek kendim için söylüyorum. Kimse için tabii bir yatırım tavsiyesi falan değil. Bu videodaki hiçbir şey, onu aradan belirtelim. sıfır sıfır üç yüz yirmi beşe geldi ya. Buradan bir alırım abi. Şuradaki iğnenin altına stop koyarım ben kendim. Örnek olarak bu çizimler. Bu çizimlerle asla işlem alınmaz. Önermiyorum da. Sonra sıfır sıfır iki yüz seksene geldiğinde oradan da bir işlem bakarım. Şu iğnenin altına stop koyarım. Biri patlar. Önde şurada girdiğim patlar. Buradakini alırım. Buradaki de patlar. Daha alttakinden alırım. Pıt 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 giderim. Bakarız. Seviyeler bunlar arkadaşlar. Ha oldu da alta da dönmedi. Dönmeyebilir. Peki sıfır sıfır kırkın üstüne, bak şuradaki desteğin üstüne atarsa, tamam mı? Attı ve burada duruyor. Birkaç mum kapattı. Alta dönüş yapmazsa, imbalans falan bırakmazsa şöyle bir aralıktan yine longumu alırım abi, tepesine kadar tutarım. O da sıfır sıfır kırk dört olur vesaire. Ama bunda asıl benim hedefim, burada güzel bir long yakalarsam ki şu anki elimde var olan gibi tutacağım yer sıfır sıfır beş seviyesi olacaktır. Çünkü güzel piyasayla beraber ivme aldıktan sonra bu da patlayıp gidiyor arkadaşlar. Shiba zaten şu an meme coinler çok güzel talepler alıyor. Bunun da siz de farkındasınız. Şimdi Doge'ye geçelim. Arkadaşlar Doge muhteşem bir şey yaptı. Doge'yi de yakaladım. Yani sıfır sıfır on iki şuradan saldı ya şu iki direnci. Bak şu iki desteğini sardı kırdı, dedim ki abi bunun gidebileceği iki tane yer var. Yani ya birincisi şu şeyden olacak destek, burada bir patlarım patlarsam, ya da şu alttaki iki tane destek ve imbalance'ın olduğu muhteşem yer dedim. Şurada çok az girdim bu arada. Çok girmedim yani, güzel kazandırdı şu an ama öyle aman aman bir şey kazanmadım. Yani atıyorum şöyle örnek vereyim. Normal işlemlerine örnek veriyorum. Stopum yüz dolarsa ya bunda yirmi dolarlık bir stop falan bıraktım. Anlatabiliyor muyum? Tabi bu örnek bir fiyatlandırmaları, yani kendi şeyim için söylüyorum. Ekstra bir şey yok. Şunu da şu alttaki şu iki mum var ya, orada stop olarak bıraktım. Yardırdı gitti abi. sıfır sıfır on beşte bir tane T P mi aldım, yani hedef hmm, karımı aldım. Ondan sonra şu iki direncin şuraya da stopumu çektim. Artık her türlü oradan kar alırım. Dönerse, çünkü şöyle bir şey var. Bu ikisini kırıp bak tekrar dönerse, üçüncüyü de kırarsa bunun bir sonraki benim hareket alacağım yer sıfır sıfır on bir sıfır on arası. Şu aralık, tamam bak, hatta sıfır sıfır yüz on iki ile e, sıfır yüz elli altı arası. Burası kesinlikle long alacağım bir yer benim gelirse. Çünkü hem iki tane destek var hem de imbalans var. Daha benim buradan long alabileceğim tatlı hiçbir yer yok. Peki işlem alamadık, ne oldu, nereden bakacağız abi? Abi şu an işlemde olmasaydım sıfır yüz elli dokuz, hadi sıfır on altı diyelim ona. sıfır on altı benim long bakacağım. Çok güzel bir yer olur. Burada, burada iki tane imbalans var. İlk long bakacağım seviye burasıdır. Ha burayı da salarsa tekrar yine aynı yere gelir. Şuradaki iğne alanı var ya, bak şu iğneyle fiyatı yukarı çektirdikleri alan. Burada üç tane direnç var abi. Ama destek var. Buradan kesinlikle long bakarım. O, o seviyelerde nereler? sıfır yüz otuz altı, sıfır yüz otuz iki ve sıfır yüz yirmi iki. Buradaki desteklerim benim. Ve şunun nokta atışı şuradan döndürmesi beni o kadar rahatlattı ki yani analizimin geliyor olması beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Hızlıca Floki'ye geçelim. Arkadaşlar Floki'de işlem alamadım ya, içimde öyle bir patladı ki niye alamadım anlatacağım. Yani içimde hava, havai fişekleri patladı ya Floki'yi alamadım diye. Çıldırdım ya, bak ne oldu? Hemen hızlıca konuşuyoruz.
Sıfırları atıyorum çünkü çok konuşması uzun. seksen üç altmış dokuzda bir desteği var. altmış sekiz elli sekizde bir desteği var. Arada deli gibi bir imbalansı var. Dedim ki buraya da gelirse bir bunu sektirirler var ya. Bekle KenaraCoin. Bunu bekle dedim ya. Bunu alamadım var ya. Elim ayağım titredi sinirden bunu alamayınca. Yani şeye kızıyorum. Yani hani tamam bazen uyuyorsun bu şeylerine, tamam mı? Uy ama şu iğneyi görünce almadım. Bak şu iğneyi topladığını gördüm. Şu yeşil de yaptı. Orada yine almadım. Çünkü dedim ki dönecek, buradan gelecek, alacağım abi. Analizine uy. Şunu bekle, bunu bekle yaptım kendime. Ama bazen ne demek ki almak gerekiyor. Nereden dönmüş? Şunu çok bizim önceden çizdiğimiz bir çizgi arkadaşlar. O artık on beş dakikadan bir şeye baktı. Örneklendirmeyle anlatıyordum herhalde. Hatırlamıyorum. Onu uzattığım zaman buradan dönmüş. Ha bu güvenilir bir şey mi? Ha şunu da gözden kaçırmışız tabii düşüşte. Şunu sileyim. Ya şu aralıkta bir imbalans varmış. Ben bunu görmedim. Benim belamı versin mi diyeyim, ne diyeyim yani. Bunu çıktı yukarı. Abi imbalansın üstüne attı ya. Burada girecektik. Girmeliydim. Kendi adıma konuşuyorum. Girecektim ya. Stopu da şuraya çekecektim. Şu gittiği yere bakar mısın şu işlemin kaçışına? Neyse. Mesela ben de işlem kaçırdım bundan. Nereden alabilirim değil mi? Floki'ye nereden bakarım? Arkadaşlar <laughs> artık e, kaçanın arkasından konuşmanın alemi yok. Olanla bir tane çare yok. Şunu yapalım. Şunu silelim. Alttaki bak. Ha ilk en önemli bu Floki'yi alacağım yer benim. seksen üç altmış dokuz altmış sekiz elli sekiz dirençlerin arasında kalan üzerine im-, gelen imbalans burasıdır abi, en güzel bakacağım yer. Stoplu bu gelirim buradan aşağıları bir stopumu kadar rahat rahat alırım. Sonra boğada artık nereye gider oraya kadar tutarım. Minik bir aralarda da T P'mi alırım. Alamayan için ben şu an bunu nereden alırdım? Şurada bir imbalansı var. İmbalans aralığını söyleyeyim ya da görün kendiniz çizin. on üç üç yüz yetmiş iki on bir dokuz yüz yirmi üç aralığı. Buraya dönerse long bakarım. Bir sonraki tepeye kadar tutarım. Tepesi de şurası olacaktır. Tepe kaç? on yedi üç yüz kırk arkadaşlar. Floki'de bakışım bu benim. Ha Floki nereye gider? Benim asıl işte işleme gelebilseydim. Beklediğim hedefi de şu arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin bir yamuk yaptırtmazsa piyasaya. Floki'de hedefim ben. Hedefim benim sıfır sıfırları atıyorum hadi yirmi bir. Yani şu an mesela on dört dokuz ya da on beşte, şu an on beşteyiz ya, yirmi bir direkt arkadaşlar. Hedefim Floki'de benim bu olacaktır. Nereden alırsam alırım. Ay nereden alırsam alayım. Bir sonraki şuradaki bir önceki tepede on yedi dört yüz yirmi sekizde bir minik bir karımı alırım. Girişime stopumu çekerim. Hedefim de benim yirmi bir olacaktır arkadaşlar. Sol'le devam edelim. Arkadaşlar Sol. Sol'ü de yakaladığım için o kadar mutluyum ki nasıl yakaladığımı hemen size anlatacağım. İki tane burada desteğim vardı benim biliyorsunuz. yüz altı ve yüz on. Bunu geçen yayınlarda haftalarca size bahsediyordum. Çıkıştan önce bu aralıklar bak çok önemli. Buradan sektikçe yüz kırklar hedefimiz olacak dedik. Ve bu arada yüz kırk hedefi gelmiş. Ben bunu daha önce bakmamıştım. Bu hedef de gelmiş arkadaşlar. Neyse artık orası bizim hedef değil. Oradan kırıp bir sonraki hedefin uzay olacağını düşünüyorum. Oraları konuşuruz. Orası mega olacaktır zaten. Neyse Solden devam ediyoruz bozmadan şeyimize. İki tane şu desteğine geldi. Ben hep diyordum yüz on ve yüz altı arkadaşlar. Buradan benim eski pozisyonum var ya, bunu çektim. Aynı pozisyona tekrar girdim. Stop seviyemi tabi bu pozisyonun biraz da altına attım. Şuraya aralığa attım ki daha güvenli olsun diye. Şuradaki iğnenin de altına şuraya. Ve bu aldı beni götürdü. Tabii ki de ben ne yaptım? Şuradaki yüz on ikiden direnç, yani oradan döner tekrar yüz ona gelir diye oradan kar aldım. İşlemi kapatmadım. Yarısından kar aldım ve şu an tutuyorum. Yine yüz kırk üçlere kadar tutacağım. Ha oldu da bu nereden bakılabilir? Yine çok tatlı bir imbalans var şu aralıkta ve bunu uzatırsanız da zaten bu imbalansların çoğu da geçmişte farklı farklı bak desteklere dönüşebiliyor. Tam böyle çizgili destek olmayan bir aralık oluşturuyor arkadaşlar. Ve oradan dönüşünde ben bir sonraki, hani şu an işlemde olmasaydım eğer yüz yirmi dokuz küsür falan filan yüz otuzdan long'um bakarım, alt tarafları stopumu koyarım. Hedefim yüz kırk üç civarı olur. Ha oldu da almadı yüz yirmi iki, bir sonraki long bakacağım kesin yer olur. Onu da şu altındaki iğneye stoplu bakarım. Gelirse şuradan alırım, şu iğnenin altına ya da şu iki mumun şuraya stoplu bırakır bakarım. Ha o da olmadı değil mi? Diyelim ki olmadı. İner. Nereye iner? Abi bu var ya, yani şu iğneler var ya, çılgınlar gibi tutuyor bunu. Bunu bakacağım seviye, şu iğneye bir boşluk oluştururum şöyle bak. Çünkü buradaki şeyler, orderlar bunu tutacaktır ve iki tane de desteğimiz var. Yani şeyi beklerim. Hani desteğe kadar salması yüz ona kadar lan belki saldırırlar saldırmazlar bilemem. O yüzden şurada minik bir miktar yüz on beşte girerim. Bir sonraki girişim yüz on olur. Çok temiz. Şeyin altında da yüz dört, yüz kaç bu? yüz dördün altında da stop olurum. Neden? Dünkü işlemde neden bu altlara stop attım? Dedim ki bak niye buna çok güvenerek girdim Solana işlemine. Nedeni şu. Dedim ki ya abi bunu kırarsa yüz onla yüz altıyı bunun gideceği şey bunu tutmaz. Ya yüz doksan beşe gider ya doksana gider. Bunda saldırmaları mümkün değil. Yani saldırtmazlar Solana'yı dedim. Benim çok güzel buradan bu işlemi almam gerekiyordu dedim ve aldım girdim arkadaşlar. Solana'da da durum bu şekilde. Dediğim gibi yerlerden alım yaparsam hedefim benim yüz kırk üç olacaktır. Oradan bir tık yine içeri saldırırlar. Yeni oluşan imbalanstan şundan bundan destek direnç ne varsa vırt zırt bakılır. Oradan tekrar long bakarım. Şimdi hızlıca fille devam edelim. Arkadaşlar fil, fili kaçırdım maalesef. Çünkü o kadar çok o an hızlı hareket ediyorduk. Bakmam gereken şey vardı ki. Ya fil, Floki'den sonra beni kahreden en büyük şey oldu sebep. yedi yedi yüz yirmi sekiz, yedi beş yüz seksen iki bu dirençleri ama bu destekleri biliyorsunuz. Haftalardır anlatıyorum zaten. Ya şu nokta atışı buradan sekmiş ya. Bu içim öyle bir oturdu ki anlatamam ya. Şu en azından benim buraya çok küçük bir long olması lazım diye kafayı yedim. İşte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sakin olmak lazım. Sakin olalım, güzel güzel işlem alalım. Filde bakacağım seviyeler yine şurada hepsinde olduğu gibi bir imbalansı var. Ama bu imbalans yakın. Aa, girerse küçük bir miktar buradan bakarım. Hedefim tabii ki de tepe olacaktır. Tepesi de bunun on nokta dokuz yüz on iki, hadi on bir diyeyim ben. Hatta bir sonraki dirence kadar on bir dört yüz kırk ikiye kadar tutabilirim. Ha oldu da şu imbalanstan dönüş sağlı, bu imbalansların çoğu bu arada hani çok hoş sağlam yerler gibi gözükmüyor. Sebebi şu yani. Buradan atıyorum normalde diyelim yüz dolarlık bir stop yapıyorsam ben buradan elli ya da otuz dolarlık bir stop kullanırım. Ama asıl bunları işlem alacağım yer şuradaki boşluk. Şu iğne var ya, neden? Bak yine aynı şey, biraz önce Sol'de konuştuk.
Buraya gelir abi. Buradaki iğnedeki buradaki orderlar bunu tutacaktır. Ama alttaki artık bu çift desteğine, bunu o muhteşem o çift desteğine bir daha getirir mi bilmiyorum. Getirirse kesinlikle long bakarım ama şu aralıkta ben longuma çoktan girmiş olurum. Yani buraya kadar beklemem. Ha, Bitcoin'deki dünkü salış gibi sağlam bir salış olur. Bununla böyle aşağılara buraya saldırırlar. Yine buradan stoplu girerim abi. Aralıkları tekrar söylüyorum. yedi yedi yüz yirmi sekiz, yedi beş yüz seksen iki çok güzel bir destek aralığı. Ha, işleme giriştim. Bakacağım yer sekiz nokta dört ve altı olacaktır. Bu aralık yani sekiz dört ile yedi beş yüz seksen iki arası benim long bakıp şeye kadar tutacağım yer. E, tepeye ya da on bir dört yüz kırk iki direncine kadar tutacağım yer olacaktır arkadaşlar. O P'a geçelim. Arkadaşlar O P'u da kaçırdım. Maalesef her şeye yetişemiyoruz. <laughs> Lanet olsun. Ve O P'un size üç altı yüz üç altmış altı otuz beş direncinden çok bahsediyordum. Haftalardır da bahsediyorum biliyorsunuz. Hep aynı şeyi söylemeyeceğim. Her geldiğinde sekti. Her geldiğinde sıyırdı, yukarı attılar. Buraya bir gün gelirse long alacağım demiştim. Kahretsin ki kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Hatta öyle bir gitti ki oradan yani. Tepeyi mepeyi yardıra yardıra gitti. Bunda benim bir sonraki işlem alacağım yer ah, şurası arkadaşlar. Tekrar dört nokta üç, dört yirmi yedi umarım gelir. Gelirse buradan long alacağım. Hedefi de artık yani yok. Nereye giderse gittiği yere kadar. Biz önceki tepesi olan dört seksen yedide bir tane minik bir kar alırım. Ondan sonra tutabildiğim kadar ben O P'u tutarım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanala abone olup alta bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Boğa geldi. Daha çok yolumuz var. Eğer ki bir düşüş vesaire gelirse de yanınızda olmak istiyorum. Hep beraber kazanmalıyız. Bu boğayı çok güzel atlatmalıyız. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.